Hocam sizin neden moraliniz bozuk?
Moralim bozuk değil mi? İyiyim ya. <laughs> Nereden çıkardınız onu?
Çok sinirli bakıyorsunuz.
Yok, belki şey ışıklardan olabilir. Ee, miyop.
Işıklar sinir yaptı.
Yok yok.
<laughs> Işıklarımız sinir yaptı hocam.
Şöyle miyo, miyobum var. Bakış olarak genelde çatarım ben kaşlarımı. Hani daha iyi görmek için aslında.
Bir de karşı tarafa akıllı olun. Hani ona göre sorular sor. Kamera arkası benden çıkmaz.
<laughs>
Köpek ağlamayacağım. Haberin olsun.
Ağlarım üstüme gelmeyin diyormuşum.
<laughs>
Daha önceden şahit olmuşluğumuz var.
Evet, biliyorsunuz.
Hocam güzel bir şey bu bence.
Benim burada en çok yaptığım tedavilerden bir tanesi kanal tedavisi. Hastalar da en çok kanal tedavisi yaptırmak için zaten hastanemize geliyorlar. İlk olarak röntgen aldıktan sonra, gerçi çok spesifik kanal tedavisinin belirtileri var. İlk geliyorlar, çok şiddetli bir ağrıyla gelirler. Özellikle gece bu ağrılar şiddetlenir ve spontan olur. Sonra biz bir röntgen alıyoruz tabii ki de ağız içi bir muayene etmeden önce. İlk önce ben röntgene bakarım. Röntgende ya dişte derin bir çürük vardır ya da kök ucunda büyük ya da boyutu değişen bir lezyon, yani daha böyle yara gibi söyleyeyim lezyonu belki bilmeyenler için. Kök ucunda böyle bir görüntü olur. Sonrasında perküsyon testimiz vardır. Hastayı koltuğa aldıktan sonra perküsyon testi yaparız. Yani dişe vururuz ve hasta şiddetli bir tepki verir. Zaten şikayetleri de bize kanal tedavisi yapılması gerektiğini gösterir. Genelde dediğim gibi derin bir çürüğü oluyor hastanın. Artık çürük o kadar ilerliyor ki bazen hani biz sinirleri direkt görebiliyoruz. E tabii bazen de şöyle bir durum oluyor. Çok derin bir çürük olur ama sinirler açılmamıştır. O zaman kanal tedavisi değil de benim her zaman önceliğim derin bir dolgu yapmak. Eğer hasta şiddetli bir ağrıyla gelmemişse, yüzünde şişlik yoksa eğer, öncelikle dişi dolguyla kurtarmaya çalışırım. Kuafaj dediğimiz derin bir dolgu yaparım. Çoğu hastadan geri dönüş almıyoruz e, kuafaj yaptığımız zaman ama bazen artık sinirler etkilenmişse o zaman hasta geri dönüş yapıyor ve kaçınılmaz olarak kanal yapıyoruz. Kanal tedavisinde zaten bir kanal tedavisini neden yaparız? Oradaki dişimizin pulpa dediğimiz bir bölümü var. Burada sinirler ve damarlar var dişin beslenmesine sağlayan. Burada artık iltihabi bir durum vardır ve mecbur müdahale edilmesi gerekir. Hastanın kanal tedavisi istemiyorum deme gibi pek bir lüksü yok. Eğer istemiyorsa o zaman dişin çekilmesi gerekir. Yani o iltihabi durumu, yani enfeksiyon odağını orada bırakamayız o şekilde.